Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size 100 dolar ve daha fazlasını kazandıracağım. Nasıl kazandıracağım arkadaşlar? Hemen oraya geçelim. Arkadaşlar ben bir ay önce ödüllü testnet Uniwhale adında DEX borsasını tanıtmıştım ve yaklaşık 219 görüntülenme almış arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz burada test ağlarına katılmıştık ve iki tane NFT mint etmiştik arkadaşlar. Ben bunu iki tane hesap üzerinden yaptım arkadaşlar. Ben ödülümü aldım. Yani 100 dolarım bakın şöyle duruyor. Evet, MetaMask'ımız açıldı. Gördüğünüz gibi 100 dolardan fazla para var arkadaşlar burada. Eğer siz de testnet'e katıldıysanız ve iki tane NFT'yi de claim ettiyseniz arkadaşlar yapmanız gereken işlemleri geçiyorum. Dediğim gibi ben bu hesabımdan mint ettim. İki tane hesabım vardı arkadaşlar. Diğer hesabımdan da şimdi mint edip aynı şekilde satacağım. 100 doların üzerinde param tekrardan olacak arkadaşlar. Yandex tarayıcısını açtım. Arkadaşlar bakın videonun altında bir tane link bırakacağım ben size. Bu linke gireceksiniz. Bakın ne diyor? 19 saat sonra Genesis Pass NFT'si minti sonlanacak diyor. 4000 adetle sınırlı arkadaşlar. Şu anda 3000 adet mint edilmiş. Bu NFT'nin bize avantajları ne olacak? Arkadaşlar dileyen NFT'yi şimdi satabilir. Yani ben şimdi sattım arkadaşlar, açık söyleyeyim yani. Airdrop yapacaklar arkadaşlar. Airdrop'tan yararlanacaksınız. Evet, biz zaten diğer NFT'yi aldığımız için airdrop'tan yararlanıyoruz arkadaşlar. Buradan da ekstradan 3. NFT'yi alacağız. Bu 3. NFT'yi de satacağız arkadaşlar. Dileyen tabii ki de tutabilir. Videonun altındaki linkten girdik arkadaşlar. Bakın burada diyor ki Connect Wallet yazar sizde. Connect Wallet'a bir kere tıklarsınız arkadaşlar ve karşınıza böyle Mint Now diye bir buton çıkar arkadaşlar. MetaMask'ımıza girelim. Evet. Smart Chain ağında olacak arkadaşlar. Bir miktar BNB'ye ihtiyacımız var. Ben buradaki bakiyemin tümünü aktaracağım. Ondan sonra arkadaşlar borsama çekim yapacağım. Testnet'e katıldık arkadaşlar. 5-10 dakikalık videoda birkaç tane işlem yaptık. Gördüğünüz gibi 100 doların üzerinde para kazandık arkadaşlar. Sonraki dedim. Onayla. Tamamdır arkadaşlar. Buraya geldi. Buradan Mint Now butonuna bir kere tıklıyorum. Şöyle onayla dedim arkadaşlar. 0.27 ağ ücreti ödedim. Yani 4000 adetle sınırlı arkadaşlar. Dediğim gibi 19 saat sonra mint duracak. Evet, gördüğünüz gibi onaylandı dedi. OpenSea'de kontrol edebilirsin diyor. Şöyle bir kere tıkladım. OpenSea'ye gönderdi beni. Şöyle MetaMask'ıma tıkladım arkadaşlar. Sonraki dedim, bağla dedim. Bağlanıyor. Onayla ve imzala dedim. Şöyle kapattım arkadaşlar. Onayla ve imzala.
İmza. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Uniwhale Genesis Pass NFT'si burada. List for sale diyor arkadaşlar. Bu butona bir kere tıklıyoruz. Floor 0.38 BNB'ymiş arkadaşlar. Ben bunu 0.32'ye satacağım arkadaşlar. Bir miktar komisyon kesiyor ve 100 dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Listelemeyi tamamla dedim. Cüzdanınızdan onay bekleniyor diyor arkadaşlar. Şöyle aşağı indirdim. Onayımı da verdim. 37 cent ödedim arkadaşlar BNB bazında. Şöyle imza dedim arkadaşlar. Evet, listeledim diyor arkadaşlar. Satılana kadar bekleyeceğim. Yani bakiyemi de görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle Uniwhale Genesis Pass'a tıklayalım arkadaşlar. Bir önceki NFT yaklaşık 5 dakika içinde satılmıştı. Bunun da o aralıklarda satılmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık 3-4 dakika içinde bu NFT'm de satıldı. 0.65 BNB 5 dolar ben zaten kendim yatırmıştım. Videomuzu izlediğiniz için yani çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah siz de videomuzu izleyip NFT'nizi de satarsınız. Bol kazançlar diliyorum herkese.